Uyuşturucuyla mücadele edelim, hak ettikleri cezaları verelim derken adaletsizliklere de sebebiyet veriyoruz. Malum herkes gibi biz de uyuşturucuya karşıyız. İçmelerini istemiyoruz. Uzak olmaları ne kadar istesek de malum insanoğlunun zaafları nedeniyle insanlar uyuşturucu kullanıyorlar. Öyle adaletsiz kararlar çıkıyor ki 1 gramın altında, yani bir saç teli kadar dahi ağırlığı olan uyuşturucuyu birine ikram edene verilen cezayla kilolarca uyuşturucuyla yakalanan insanın aldığı ceza hemen hemen eşit olmakta. Tahrik altında bir cana kıyanın cezaevinde kaldığı süre 5,5 yıl iken 1 gramın dahi gramı boş verelim. Bir saç telinden hafif uyuşturucuyu arkadaşına ikram edenin aldığı ceza 12,5 yıl olmakta. İnfaz yasasındaki değişiklikler nedeniyle de adam öldüren 5,5 yılda tahliye olurken bir saç kılı kadar uyuşturucuyu veren 9,5 yıl kadar toplam cezaevinde kalmaktadır. Ve yine içmeseler iyi ama maalesef içiyorlar. Bu insanlar da içiyor diye dışlamanın bir manası yok. Ve bu insanlar içiyor diye de cezaevine alıp da dibine kadar da tutmanın bir manası yok. Bulamayacağı korkusuyla gramajını biraz fazla aldığında sen bu uyuşturucuyu satacaksın diye bu insanlara da çok ciddi cezalar verilmekte. Sonra da diyoruz ki insanlar cezaevinde niye bu kadar kalmakta? Tamam, mücadele edelim, etmeyelim demiyorum. İnsanlar uyuşturucudan da uzak dursun, o konuda bir sıkıntı yok ama insanlara da hak ettiğinin üstünde ceza verirsen sadece o insana değil, o insanla birlikte bütün sülalesini de cezalandırmış oluyorsun. Bu nedenle de uyuşturucuyla mücadele noktasındaki verilen cezalar çoğu zaman hakkaniyete aykırı olmakta, insanların mağduriyetine de sebebiyet vermektedir.